Hatay Valisi Mustafa Masatlı, Reyhanlı ilçesinde bulunan Cilvegözü Gümrük Kapısı'nda incelemede bulundu. Suriye'de 15 yıl süren iç savaşın ardından Suriyeliler yurtlarına dönmeye başladı. Hatay Valisi Mustafa Masatlı kentte bulunan sınır kapılarında her gün inceleme yapıyor. Bu çerçevede Masatlı, Reyhanlı ilçesinde bulunan Cilvegözü Gümrük Kapısı'na geldi. Vali Masatlı burada gümrük muhafaza memurları ve mobil göç araçlarındaki personelle birebir sohbet etti.
Yok. Şöyle dolaşıyoruz bir genel işlere bak. Sağ ol. Ben Yayladağ'dan geliyorum da.
Oradan girmişlerdi.
Evet.
Şükür bir şey yok. Sadece araçta biraz şey var.
Neyse, evet, gördüm.
İnşallah da tekrar olmaz.
Fotoğraflar. Veriyorsunuz, sıcak çorba veriyorsunuz. Ondan sonra da bisküvi falan filan veriyorsunuz.
Her şey var, evet.
İyi, hadi.
Meyve suyu, su, sıcak çayımız var.
Beşir ne yapıyor orada? Beşir.
Allah razı olsun. Hoş geldiniz Sayın Valim.
Nasıl gidiyor? İyi misiniz?
Hamdolsun. Hamdolsun.
Sıcak çorba dağıtıyoruz.
Sıcak çorbamız var.
Kaç saat dağıtıyoruz? Kaç saat?
Kaç saat aralığında dağıtıyoruz? Sabah saat 9.30'da başlıyoruz. Akşam saat 8'e kadar.
Yok olmaz, 12 yapın en az.
12.
En az 12.
Tamam. Valim tabii ki.
En az 12. Gelen sıcak çorba bulsun. En az 12.
Acıyı fazla koyun.
Tamam mı? Efendim?
Acıyı fazla koyun biraz.
Acıyı fazla bir daha istemesinler diyedir. <laughs> Tamam.
Aşçımızla konuşacağız valim inşallah. Onu da azaltacağız.
O en az 12'ye kadar verelim. Başkanı falan filan onlara söyledim. Şu anda bizim arkadaşlar genel şeyini yapıyorlar. Buranın projelendirmesini yapıyorlar. Projelendirmesini yap. Merhaba, nasılsınız?
Sağ olasın Sayın Valim, hoş geldin.
Ne var ne yok? Kaç saat çay veriyorsun?
Sabah 7'den akşam 5'e kadar.
Olmaz. 24 saat çay vereceksin.
Başım gözüm üstüne Sayın.
Ta 24 saat.
Başım gözüm üstüne.
Emriniz olur. Tamam. 24 saat açalım burayı.
Emriniz olur.
Belediye ile Kızılay 24 saat. Hadi. Kolay gelsin. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? İyi hadi bakalım inşallah. İnşallah.
Çevrede incelemelerde bulunan Vali Masatlı ardından bölgeden ayrıldı.
Oturalım. Oturalım. Bir sıkıntı yok inşallah. İyi hadi bakalım. Görüşürüz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Sayın Valim hoş geldiniz. Oturun arkadaşlar.
Biraz daha sonra 4 dakika, yok daha fazla sürmez.
Çok. 4, 5 iyi.
4-5 dakikada bitiririz işlemleri.
Çok iyi. 5 dakika çok iyi. Yani en uzunu 5 dakika çok iyi.
En uzun 5 dakikada.